Genç yaşımda gerçekten çok fazla para kazanabiliyorum ve bunun gerçekten de bir sebebi var. Bu durduk yere olmuyor. İnsanlar gerçekten e-ticaret yaparken, dropshipping yaparken reklam verme tarafında Facebook'a, Instagram'a, TikTok'a odaklanıyorlar. Ve bir gün aklıma geldi ve düşündüm. Televizyon izlerken dedim ki insanlar özellikle Türkiye'de çoğunlukla girdiği, kullandığı ama kimsenin reklam vermediği ne platform var değerlendirebileceğim. Bunlardan ilki Snapchat, ikincisi Twitter, üçüncüsü de Netflix. Evet, Netflix. Bildiğimiz video izlediğimiz, dizi izlediğimiz Netflix var ya, oraya reklam verebiliyorsunuz. Hem Türkiye'de hem de dünyada. Ve gerçekten Türkiye'de kimse reklam vermediği için bedavaya reklam verebiliyorsunuz neredeyse. Girişimci olmak, para kazanabilmek, insanların yapmadığı, gerçekten senin düşünebileceğin ve yapabileceğin şeylerden ibaret. İlk adım atan insanlardan olursan, fırsatları değerlendirebilirsen, Netflix'e reklam vermek gibi gerizekalıca bir fikir aklına gelebilirse ya da Snapchat'e ya da Twitter'a, o zaman gerçekten para kazanabilirsin. Kim olduğunun, ne yaptığının, nerede doğduğunun, neye sahip olduğunun çok da bir önemi yok. Yaratıcı bir fikrin varsa bunu eyleme dökebiliyorsan buradan para kazanabiliyorsun. Bugün gidebilir Netflix üzerinde gerçekten sanki bir seri hazırlamış gibi kendi işletmenizle alakalı reklam verebilirsiniz. Aynısını Twitter'da yapabilirsiniz, Snapchat'te yapabilirsiniz. Yani bütün insanların yaptığı hareketler dışında bir şeyler düşünebilir ve yapabilirseniz bunun üzerinden çokça para kazanabilirsiniz.